Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar, bu Epstein olayını gösteriyordu ki çocukları korkutuyormuşlar. Sonra onların hormonlarını kullanıyormuşlar ve kanlarını kendilerine enjekte yapıyormuşlar. Yani kanlarını da çekiyormuşlar. Kendilerine onları kendi damarlarına çekiyormuşlar ki genç kalsalar. Yani öyle bir şey yapıyormuşlar ki genç kalsalar ya da ki daha fazla yaşasalar. Ömürleri uzun olsun. Ama ben onların fotoğraflarını gördüm. Hepsi yaşlanmış. Hiçbiri genç kalmamış. Onlar bu işleri görmüşler ki genç kalsalar ama neden yaşlanmışlar? Neden genç kalmamışlar? Ben size diyeyim mi? Onların ahı tutar. Onların bir çocuğu öldürüyorsun, korkutuyorsun. Sonra onun kanını emiyorsun ki sen genç kalsan, öyle bir şey olmaz. Onların ahı tutar. Şimdi bakın, ben 60 yaşındayım. Gösteriyor muyum? 60 yaş gösteriyor muyum? Hayır. Hiçbir kan da emmedim yani hiçbir kan kendime şey etmedim, enjekte etmedim. Hiçbir çocuğu korkutmadım. Öyle bir şey yapmadım. Ama 60 yaşındayım. Vicdanım temiz. Rabbimi seviyorum. Rabbe inanıyorum. Ve hiç kimseni azarlamadım. Kimsenin de ahı benim üzerimde değil. Ben daha genç gösteriyor muyum yoksa onlar? Onlar ki çocukları korkutuyormuşlar, öldürüyormuşlar, tecavüz ediyormuşlar. Hepsi yaşlanmış, hepsi yaşlanmış. Suratları hepsi dökülmüş, surat asılı dökülmüş. Depresyona girmişler zaten. Şeytanı yani yüzleri şeytan sıfat gözüküyor. Ama ben bu işleri yapmadım. Ben daha genç gözüküyor muyum yoksa onlar?
Size bağlı, yazın. Yazın bu işler yani reklam olsun diye başkalarının canınla, başkalarının kanınla kimse genç olmaz.